Tamamen oyun kontrolü bize geçti. Ama ikinci bulmak için daha net pozisyonlar yakalayabilirdik. Sadece devre olmadan önce duran topta kazandığımız net pozisyonu kaçırınca devreye iki sıfır gireceğine bir sıfır girdik. Yine ikinci yarı başlangıcında kötü başladık. Bugün ilk yarıda da ikinci yarıda da zaman zaman top kayıplarımız rakibe avantaj verdi. O da e, rakip de iyi kullandığı için, özellikle orta sahada ve hücuma dönük oyuncular olduğu için bunu birinci golde kullandılar. Biz savunmada kalmamıza rağmen ki bir sıfırdık. Yani birinci bölgedeydik. Daha önce ikinci bölgedeydik. Karşılamada merkezi iyi kapatmıştık. Kenardan geldikleri zaman da yine yardımlaşma iyiydi. Ama yediğimiz ilk golde tamamen rakip boştu. Ee, çok rahat aldı, döndü, boş bıraktık. Onu kullandılar. İkinci golde yine yerleşik savunmada e, atılan top sonrası e, e, Arsen kafa topa çarpan top gol oldu. Yine oyun ortak oldu. Yani gol bulma oranı açısından düşünürsek rakipten artımız var. Hücum varyasyonu fazla olmasa bile gol atabilirdik. Ama yediğimiz goller, basit top kayıpları ve savunmada kaldığımızda, yerleşik savunmada rakibe uzak olduğumuz için e, rakip de bunu kullandı ve maçı kaybettik. Özellikle uzun toplar attığımızda ilk yarıdaki bir sıfırdan sonra onları biraz isabetli kullansaydık rakibin arka defans arkasındaki boşları kullanabilirdik. Olmadı. Üzgünüz çünkü e, denk bir maçtı bana göre. Yani e, beraberlik maçın hakkıydı. Ama iki bire yakalayan, özellikle ikinci yarının başından sonra yakaladıktan sonra topu da iyi kullanan Beşiktaş vardı. Gerçi gol onlardan sonra da yine pozisyonumuz var ama daha çok pozisyon bulmalıydık.